Sayın Özkan.
Teşekkürler Sayın Başkan. Demokrasi zincirinin ilk halkasını oluşturan muhtarlarımız için son 20 yılda merkezi kurumsal yapıya tam anlamıyla dahil edilmeleri, özlük haklarını, SGK primlerinin devlet tarafından ödenmesi, maaşlarının artırılması, silah ruhsatı harcı muafiyeti başta olmak üzere pek çok önemli iyileştirmeler yaptık. 2002 yılında 97 lira olan maaşlarını bugün 4250 liraya yükselttik. Yeni muhtarlık hizmet binası ile ilgili proje çalışmalarını tamamladık. İnşasına yakında başlanacak. Muhtarlarımızın Ankara'ya geldikleri zaman oturacağı, buluşacağı, kalacağı muhtar konuk evini de inşallah 19 Ekim Muhtarlar Günü'nde hizmete açıyoruz. Her zaman muhtarlarımızın yanında olan ve destekleriyle onlara güç veren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.